Biz o projeyi durduracağız.
Ödemeyeceğiz.
Durdurun ya. Yatırımları durdurun.
Türkiye'de yatırım yapmalarının önünü
tamamen keseceğiz.
İzin vermeyeceğiz.
Bu hükümet dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok.
Ya Allah! Bismillah.
AK Parti ne yapmak istedi de Cumhuriyet Halk Partisi engel oldu.
Marmara'yı yaptık, önümüzü kesmeye çalıştınız. Çılgınlar gibi ama yaptık.
O çocuklar bizim çocuklarımız. Onlar yeşile, ağaca, doğaya sahip çıkıyor.
Temeli attığımız gün birileri olmaz canım diyordu. İşte bu iki tane beton yığınıyla kalır diyorlardı.
Mesela ne yapmak istedi de biz engel olduk.
Bu proje batacak. Bu havalimanı açılamaz.
İnadına yapacağız. Biz durmuyoruz ya, çalışıyoruz. Çalışıyoruz. Bunların böyle bir derdi yok. Osman Gazi'yi yaptık. Onun da önünü kesmek istedi.
Türkiye yani şu anda yola, yeni yola ihtiyaç yok.
Her şeye karşı yol geçmesin, iz geçmesin.
Bıraksınlar A K M'yi biz onaralım diyoruz bugün itibariyle.
Başta üçüncü Köprü, üçüncü Havalimanı, Kanal İstanbul, A Ö Ç ve H E S'ler olmak üzere Atatürk Kültür Merkezi'nin yıkılmasına ilişkin girişimlerin durdurulmasını,
bir kısım medya tarafından da yakılan binanın yerine çok daha vasatının inşa edileceği öne sürülerek hükümet kültür düşmanı ilan edildi.
Hayale gelmeyen iftiralara başvuran kesimlerin bir parça da olsa mahcubiyet duyacaklarını ümit ediyorum.
Gerek yok böyle bir yatırım. Durdurduk. Çok projeyi böyle durdurduk aslında.
Millet bahçesi yapacağız adı altında Katarlı ve Suudi Arabistan'ı peşkeş çekmek için İstanbul Havalimanı'nı kapatıyorlar.
Ya siz zaten bugüne kadar neye karşı çıkmadınız ki? Her atılan adıma karşı çıktınız. Dikili bir taşınız yok ya. Bizim işimiz Türkiye'ye eser kazandırmak.